Kutu açılışı yapacağız. Elimizde çok kutu olmasa da elimizde olanlarla en fazla bir El Primo falan. Yani Shelly'miz var. Basalım mı arkadaşım İdris?
Bas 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 bas, yapıştır. Shelly'yi severim, bas. Kaç seviyeye kadar geliyorsa bas.
Bastık. Bir taktik deneyelim dedik. Olmadı arkadaşlar. O yüzden bir büyük kutu açtık. Çok az kutumuz var ama ileriki zamanlarda mega kutuya gelip de açabiliriz.
Aynen.
Sizin kararınız. Bu arada videoya
Like atıp abone olmayı unutmayın.
en fazla 2 like gelsin. Yine kutu açılışı açacağız. 2 tane kutumuz var. Oranlar da bayağı yüksek, haberiniz olsun.
Bu büyükten bile çıkabilir yani.
Yani ama aha, Barley.
Barley be.
En fazla El Primo dedik ama bir Barley, dil değiştirdik bir de. Yazıklar olsun ya. Barley olsun, seçelim. Ya kardeşim nene, ücretsiz kutu geldi. Açalım.
Tabi.
Bir şey çıkmadı. Tamam olsun. Çıkmayacak zaten de. Karakterimizi aldık. Yani öp alnına koy. Oldu o kadar.
Ve Nita güzel.
Bundan sonra bir de Dynamite'den gelebilir. Arkadaşlar eğer severseniz
Ve güzel.
belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Karakterimiz çıkmadı ama en azdan Barley geldi.
Hiçbir şey çıkmadı ha.
Ve koltuğumuzu da alalım buradan.
Arkadaşlar ikimiz de bir maç girelim isterse Abdullah arkadaşımız.
Zaten video, evet atalım. Barley ile atalım. Yeni karakterimiz olduğu için. Ya niye Supercell'e bağlanmadık ya? Ya bağlanamadık. Barley ile atalım. Çift hesaplaşma atalım ki Barley'de çift hesaplaşma olur.
Aynen.
Sıfır kupa olduğumuz için tekte de girebilirdik ama biz gene işimizi sağlama alalım. Rosa geldi yanımıza. En azından bir Barley geldi arkadaşlar.
Aynen. Hiç olmamasından iyidir.
Aynen.
Arkadaşlar en fazla 2 like istiyoruz. Bu çok bir şey değil.
Hemen atarsınız siz zaten arkadaşlar.
Bu arkadaşlar Abdullah arkadaşımız bayağı produr. Benim eski hesabım da vardı.
Ama Barley ile de o kadar kötü oynanmaz şimdi diyecektim de. Rosa'ya aslında ulti atacaktım. Aynen alırsın koçum. Alırsın onu. Öp alnına koy diyeceğim de bizim Rosa öldü ya. Aha geldim.
Şöyle bir ulti çakayım oraya.
Güzel. Bayağı güzel çektin ultiyi de ha. Sağlam çektin. Çekmeyi severiz. Bayağı güzel. Çok güzel hatta. No.
Ya ultiyi atamadım da.
Arkadaşlar Abdullah arkadaşımızın hesabı var.
Ama arkadaşlar silindi hesabım, haberiniz olsun. Ama X-Star X'e 12.000 kupa olanlar gelebilir arkadaşlar.
Aynen.
Oo, beni almadılar. Ulti çaktım oraya.
O bayağı iyi bir şey oraya, güzel.
Rosa. Carlos. Carlos robotu bize niye taktın ya? Öldüm. Bizim Rosa da ölür. Neyse, ikincilik de iyidir. 0 kupa olduğumuz halde ikincilik aldık diyeceğim ama güzel güzel öldürebiliriz de bizim Rosa da bot.
Aynen, vursaydım mis olurdu ama yine aldık.
Robot aldı. Evet arkadaşlar. Şu anda ben oynuyordum Abdullah. Ve şimdi İdris arkadaşımız oynasın.
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Hatta biz şimdi bir Barley'i yükseltebiliyorsak yükseltelim.
Aynen. Düşükte kalmasın. Bunları da yeniliğine getirelim. Barley ile oyna.
Hatta ben şimdi gelmişken Shelly'yi de yükseltmek istiyorum.
Arkadaşlar Barley
Çok severim.
kutudan çıktığı için o yüzden Barley ile oynuyoruz. Bu video 5 dakika falan olacak ama bir dahakine eğer sevdiğinizi gösterirseniz daha fazla kutu biriktirebiliriz.
Aynen 20'ye kadar gelebiliriz.
Arkadaşlar görevleri almadığımız için şeyden çok biriktiremedik.
Aynen.
Kusurumuza bakmayın.
Ama jeton katlayıcı bize bayağı yararı olabilir şu an.
Aynen arkadaşlar, bu arada şöyle Minecraft serileri de gelebilir.
Ama tek başıma gelebilirse gelebilir büyük ihtimal.
Belki ama 20 ya da 25 gün sonra bir ihtimal ben de olabilirim. Bunu da yani aklınızda dursun.
Tutun.
Yani belirtelim biz. Arkadaşlar bu arada da birkaç gün yani
Bayağı güzel oynadım.
birkaç gündür diyecektim de bayağıdır video atmamızın sebebi çektiğimiz alet bozulmuştu. O yüzden sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.